Semih Mert ne yapıyorsun?
Bana da şunu versen. Bunu versen sen bana. Hmm. Ya abi. Ona kaçacağım. Tamam ikiniz de kalsın. Hemen sana.
Semih Mert ne yapıyorsun?
Kom.
Bakayım hangi şekilmiş o? Bakayım.
Ne da zaten.
Bakayım bakayım. Bakayım ne o?
Ama kalkma.
Şey.
Tren. Uuu, kumlar döküldü.
Getir kutumu.
Diğerinde ne var? Diğerinde ne var Semih Mert?
Ne neden yaptım bu?
Ceylin sen ne yapıyorsun? Hadi bundan eleyelim kumları. Koy bunun içine. İçine kum koy.
Koyayım mı?
Hadi koy bakayım. Sen de koy. Oo, böyle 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 çırpalım.
Çıkarsa.
Sen ne yapıyorsun Ceylin? Olmadı. Semih bundan şekil çıkartalım mı? Bak bundan alalım. Böyle. Koy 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 koy. Bundan da koyalım. Döndür şimdi, döndür. Döndür. Çıkmadı.
Kem.
Ceylin biraz daha buraya su dök.
Su bitti ki.
Tamam, dök biraz daha kalıp yapalım. Hı. Elinle böyle karıştır kumları. Çok fazla değil ama yaş kalsın. Hadi şimdi gelin bütün kalıpları getirin. Bunun içine böyle koyun kalıpları. Bu yaş kumu. Sonra ters çevirin, bir sürü şey çıksın. Şunun içindekileri dök.
Elimdeki
Hayır hayır hayır.
Şunun içindekileri dökün.
Ben bunu alacağım.
Tamam. Bunun içindekileri dökün.
Şunu alacağım ben.
Bunu
Anne.
Tamam al. Hadi bak bunun içindekileri dökelim.
Adam. Ben yapma.
Semih Mert, bundan koyacağız. Getir bundan koyalım. Getir bundan koyalım Semih.
Getir Ahmet. Yine yavaş yavaş koyacağız. Çok değil.
Bir arkadaş daha geliyormuş.
Zeynep. Anne kum.
Ne ismi?
Anne kum. Anne kum.
Böyle.
Ablacığım sen ağlama. Ahmet.
Trenimizi ters çevirelim. Oo, yine çıkmadı. Semih bu ne? Bu ne? Çilek.
Çekil.
Çiçek. Çilek. Bundan alalım.
Yanında doldurayım.
Bunun içine koyalım.
Baba. Baba.
Hayır bu tarafa. Şeyma, Ahmet hadi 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 hadi.
Bir bakın koca.
Hayır. Onları arkadaşınıza verin. Hadi hadi. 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 Şeyma. Sen gel Ahmet de gelin.
Bak çıktı, gördün mü? Bak. Tren çıktı.
Buraya.
Çilek de çıkartalım mı?
Hadi Ahmet.
Hadi çilek de çıkartalım. Gel buradan alalım. Buradan aldık aldık.
Sen başka bir şekilde koy. Bunu kime koyayım?
Bak Semih Mert.
Bu küçücükte.
Yarım çilek çıktı.
Getir. Öyle doldurdum da. Yeter. Tamam. Onu nereye koyayım? Onu bunun içine koyalım.
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Zeki yapıyor kocaman. Koy.
Hmm.
Başlıyla. Emin elini. Sekiz. Oy. Ben koyacağım.
Semih Mert. Elindeki ne Semih Mert?
Kum.
Kum. <laughs> Getir bundan koyalım. Getir bundan koyalım.
Çok olmuş.
Bundan bak şimdiki. Böyle içine koyalım yaş kumdan. Kalıp çıksın, tamam mı? Çevir şimdi. Çevir. Oo, çıkmadı ama.
Ahmet sen alamam. Dokun doğacak. Yeter.
Bak sen ellerini.
Evet, Ceylin de burada. Şekil çıkartmış. Şekil kabımız.
Neden yapıyorsunuz?
Bundan da kum kale.
Kule yapıyoruz.
Hadi yenilerini yapalım.
Güzel. Kale yapıyorsanıza. Yapıyorsak. Güzel yapıyoruz. Ama seninkisi düşer. Delikli delikli.
Gelin bak buradan şekil çıkartalım. O çilek kabını getirin. O çilek...
Bunu mu?
Hayır bak orada çilek kabı var ya. Onu getirin. Buradan bundan koyalım.
Ver.
İçine böyle doldurun. İyice bastıralım.
Ver.
Gel. İçine koy buradan. İçine koy bu ıslak kumdan. Bak böyle içine koyalım. Böyle iyice bastır bastır. Böyle. Böyle bastır bastır bastır. Hı. Bastırdık mı iyice? Bastırdık bastırdık.
Nasıl?
Hı. Şimdi bunu iyice bastırdık. Ay yavaş. Şimdi bunu ters çevireceğiz, tamam mı? Bak böyle. Bozuk çilek çıktı. <laughs>
Onda
Evet, bozuk çıktı. Tam çıkmadı. Su yeterli değil pek.
evet. Su da bitti tamam. Bunu nereye koyayım? Kutuya mı? Düştü. Kutuya mı koyayım? Yok.
Getir buraya koyabilirsin.
Getir. O zaman.
Hı.
Güzel gel bugün. Sen gitme buraya.
Evet, çileği ters çeviriyoruz.
Zeynep sen olarak ben
Hadi bu sefer çıksın, değil mi? Hadi iyice bastır bastır çıksın. Çek bakayım çıkacak mı?
Bak. Seni annem göremez.
Çıkmıyor. <laughs> Yine bozuk çıktı.
Evet. Sen koy. Biz buna yerine koyduk. Emine. Ay. Onu bana ver.
Gel bunu da çıkartalım.
Annem bize çamuru evde öyle verme. Büyük kürek nerede? Aha. Oo, burada ne zormuş.
E, at onu.
O zaman. Yapayım hele ben bunu bir. Büyük kürek nerede?
Kürek bilmem nerede.
Birisi de. Ben bir yer. Buradaki nerede? Onu kim alır? Hayır.
Aha, bunda kabuk var bak burada. Kabuk var.
Ceylin çıkmıyor.
Ben ya yuva kazıyorum kum için.
Efendim? Bakın. Burada oyun oynuyor.
Al.
Oyun oynuyor.
Ben ya, Emine ben ya bir kuva yazıyor.
Sonunda çıktı.
Tren, tren.
Semih.
Zeynep ben de ben burada.
Çabuk diyor.
Getir getir buraya dök Semih.
Zeynep. Zeynep anne çağırıyor. Gel anneye gidelim gel.
Getir buraya yapalım Semih.
Bu umurumda bile değil. Kum var çünkü.
Uf, ayağında da kum var. Burada da kum var. Nerede?
Ben Ne?
Nerede kum var?
Ben yokum ben seni çağırmadım.
Orada da kum var.
Gel Ceylin.
Bunun yanında da kum var.
Hadi bir daha yapalım mı ondan?
Dedim gel diye.
Evet.
Hadi gel. Bunu buraya atalım. Gel.
Güzel araba aldık gibi.
Evet. Bak böyle.
Çilek de yapacağız.
Evet, çilek de yapalım.
Gelip bir selam verdin mi bana? Hoş geldin diye.
Getir. Onu dök okumu, okumama. Buraya dök okumu. Heh. Getir.
Beni ziyarete Annen getirseydi ben yolumu gidiyordum.
Otur. Birlikte hadi koyalım içine. Islak kumda.
E ben dedim gidek gidek diye çocuklar durmaz dedi.
Hı.
Allah Allah benim suçum.
Evet.
Git ya.
Hadi buna da dolduralım. Arabaya da dolduralım.
Evet.
Hadi doldur bak.
Aa, şurada bir tane de.
Onu ziyarete gidelim. Her akşam seni düşünüyor.
Hı.
Ben bir kazıyorum.
Olsak olmasak diye.
Abla kumla
Olmaz.
Ha bana darılıyor.
oynuyor. Ben de.
Orada yatıyorduk tamam mı?
Hadi sen de yap Semih.
Ya ben de seni bekliyorum. Annem dedi bak ben gitmeden önce
Kumlara battılar.
Aldım. Çilek aldı buradan.
Aldı mı çileği? Getir Semih, buraya dönder. Dönder buraya. Hadi. Hadi Semih. Dönder. Hayır, üstüne öyle koyarsan çıkmaz ama. Dönder onu. Aa, çıkmadı Semih. Hadi bir daha koy içine. Ama ondan koyarsan olmaz. Islak kum koymamız lazım. Koy bakayım bundan.
Lan ben göçemem diyorum.
Hadi ıslağından koyuyoruz.
Zeynep. Of. Zeynep üstünü kum ettin.
Konuyu değiştirme şimdi.
<laughs> Oh, kuma battı çocuk.
Daha bana darılıyor. Evine misafir geldi.
Bu hepsini kuma bak.
Ben yok.
<laughs> Hadi bakayım.
E geleydin benim suçum mu?
Sen neden oynamıyorsun?
Orada kalmak benim suçum mu? Annen gönderdi.
Bakalım.
Tamam gitme, gitmeyeydin bana.
Bu ne?
Ben biraz da kum çıkarttım ha.
Bu neymiş?
Ha, bir gelip bana selam verdin mi?
Ben de. Öyle değil bak böyle.
Solucan.
Bana dedin mi?
İyi yok. Bakayım.
Bak. Solucan.
O ne?
Solucan.
Hocam. Bak böyle.
Çıkacak mı bakalım bakalım. Döndürelim.
Hmm.
Aa, çıkmıyor ya.
Of çıkmadım. Yeniden yapayım. Dur sana.
Ya bu ne?
Evet, burada yarım araba çıkmış. Yine bozuk bir araba.
Anne gitmiş.
Hadi.
Bunu yolda konuşacağız, bekle sen. Yok konuşmayalım. Sen bekle.
Ben bunu götüremem.
<laughs> Anam kuma battı.
Ben bunu götüremem.
Ama bu oynuyor.
Anne. Yapma.
Birazcık daha oynanmıyor. Gel gel.
Şşş.
Ama.
Kalk kız.
Anne.
<laughs>
Zeynep üstüne bezedim. Ya şuna da koyalım.
Evet, biraz orasına koyalım.
Hadi yapalım bu ya.
Hadi böyle iyice bastıralım. Oldu mu?
Hı hı. Anne. Anne. Çıkartabileyim. Oo, olmadı.
Aha. <laughs> Yine olmadı.
Yeniden yap.
Sen ne yapıyorsun? Hı?
Yok yok takılıyor.
Anne bileyim bunu.
Semih Mert gel buraya. Semih. Semih. Semih buraya gel. Burada oynayalım gel.
Haydi elleme. Bak inek mi diyorum? Yok.
Anne geri vereceğim.
Buraya gel.
Ben sallanıyor. Hey benim, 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 benim.
Burada da bir kumdan kale pencereleri var.
Anne! Anne bak. Anne bak.
Bunlar neleri?
Merhaba.
Gel.
Ne? Bunu kim yapar?
Siz ne yapıyorsunuz?
Araba yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum.
Arabam olmuyor değil mi?
Ben yaptım onu.
Sen mi yaptın?
Hı hı.
Çileği de yapalım.
Ben koyayım onu.
Çıkabiliyor mu peki?
Anne kafama.
Bak buradakileri de yapabiliriz. Onlar da ıslak.
Çiçek nerede?
Buradan da alabiliriz.
Sallanıyor. Baba. Kulaklarım birincisi.
Aldım.
Çevir bakalım olmuş mu?
Tamam. Dur bunu. Sen onu çevir. Ben bunu.
Hadi çıkacak mı bakalım?
Dur Emine.
Çıkıyor mu?
Baba.
Hop.
Sen. Sen.
Aa, dağıldı.
Sen yapsan bu çile.
Ben mi yapayım?
Evet.
Bakalım olacak mı bakalım.
Abla beni sallar mısın?
Hop. Ay çıktı. Ama biraz da kuru kalmış, gördünüz mü?
Aa.
Evet, kuru kum karıştığı için tam şeklimiz çıkmıyor.
Ama baştan yapabiliriz.
Evet. <laughs>
Ne var? Abla beni sallar mısın?
Hoppala.
Abla lütfen beni sallar mısın? Anne.
Ceylin sen yaptın mı kaleni?
Yok ama olmuyor. Ama.
Semih Mert gizli işler peşinde.
Sen buna ben donayım. Sen bunu al. Tamam al. Ahmet'in yerine bilsin Ahmet. Buna kum koyacağım. Dur ben sana annem de koyayım.
Bak bunlar yaş. Bunlar evet, bunlarla bunlardan doldurursak belki çıkar.
Bunlar da.
Bir türlü çıkartamadık ya.
Getir. Abi neden çıkardın? Ahmet. Ahmet.
Evet, Semih kum kumların kurusuyla meşgul.
Ahmet bak ne yapıyorum ben.
Semih Mert bak burada ne var Semih Mert? Semih Mert. Semih.
Hadi.
Burada bir pasta uğraşı var. Semih.
Bak.
Semih.
Durdur da beni. Ayağa kalktım. Zaten
Semih beni duymuyor. Çok meşgul.
Bak aldım. Aldım. Yaptım kuleyim.
Çimenli çimenli.
Bak yaptık.
Yaptınız mı?
Evet.
Evet, şimdi onu Semih dökecek tekrardan. Döktü. Neden döktük Semih?
Hadi kendimiz yapalım.
Hadi yapın bakalım. Burada da Ceylin hala süslemekte devam ediyor.
Ben bir araba yapacağım.
Semih Mert. Bak Semih, burada pasta var Semih.
Bak bunu yapmaya
Semih bak, burada pasta var. Bak Ceylin pasta yapmış.
Yavaşlama da.
Bak bak.
Yavaşla. Yavaşlama. Doluyor doluyor. Koyuver çabuk.
Doldurdunuz mu?
Heh, doldurmadık. Daha dolduralım. Bak ayağıma da. Sıra dolmadı dolmadı. Doldurduk şimdi.
Semih rahat dur.
Şimdi doldurduk.
Doldurdunuz mu?
Yani
Kupkuru ama o şimdi kule olarak çıkmayacak. Çevirin bakayım nasıl çıkacak. Bakın şimdi hepsi nasıl dökülecek. Bak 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 bak. <laughs>
Hadi bir daha yapalım. Emre ondan koymayacaksın. Ben koyayım. Ay, Emine. Ondan koyak dedi.
Sen bitirdin mi?
Hmm.
Semih bak, doğum günü pastası yapmış Ceylin. Bak doğum günü pastası yapmış Ceylin.
Semih bak. Semih bak. Hadi gel.
Hadi.
Bana gönül.
Evet gel hadi. Gel üfle pastayı gel.
Hadi gel.
Gel. Ben de şunları doldurayım.
Bak. Bak üfle hadi.
Ben buradan çıkıyorum ki aa, çıkamıyorum.
Yap. Biraz.
Ben neden çıkamıyorum? Bunu yapayım mı?
Hayır bozma. Üfle, üfle hadi sen. Semih üfler misin?
Semih. Semih.
Emine hadi gel biz bundan yapalım. Niye araba sıra bende? Yemin. Sen ondan koy, ben bundan.
Evet.
Bak şunlardan koyalım.
Kum maceramız bu kadar.
Şunlardan. Ne?
Semih bay bay ya.